Vallahi brokoli dışında salatada her şey var diyecekler.
Ama brokoli. İsmi brokoli.
Ay, kuşkonmazlar yanıyor galiba. Koş Erman'ım koş.
Yok, kuşlar cazırdamaya, konuşmaya başladı ya. Konmaya başladılar.
Bunları ana yemekte vereceksin değil mi?
Ana yemeğin yanında evet, altında yapacağım.
Ay, ana yemeğe de daha hiç başlamadık.
Evet, şu an ona geçiyorum.
Bence salatadan sonra taratorunu bitir. Sonra da ana yemeği hazırla, son olarak da paçangaları kızartırsın. Nasıl fikir?
Çok güzel söylüyorsun.
Çorban artık hazır herhalde.
Çorbam hazır.
Salataya konserve mısır taneleri ekleniyor. Bu arada fincan kadayıfın şerbeti de hazır değil mi?
O hazır, hazır.
Brokoli salatası yani genelde bize çok komik şeyler geldi. Salatalar geldi. Gavurdağ salatası. Yani salata salatası. Allah'tan patlıcan salatası getirmediler önümüze. Bugün de brokoli salatası. Brokoliyi yıkayacaksın, keseceksin, önümüze koyacaksın. Yani çok basit bence.
Ve nihayet ana yemekte bonfile ile sunulacak kremalı mantarı hazırlamaya başladık. Dün çorba için Semra mantarları yıkamıştı ama sen yıkamıyorsun bakıyorum.
Yıkamak olmaz mantar. Mantarı yıkamak olmaz.
Sen nasıl temizliyorsun peki?
Yani üzerindeki kabuğunu alıyorsun. Bunu yapılacak olan tek olan şey bu.
Bakayım nasıl alıyorsun kabuğunu.
El yöntemiyle gayet güzel. Zaten dokunduğun zaman tık tık gidiyor.
Bazıları da mantarı havluyla silerek temizliyor.
Ama bu dıştaki kabuk istediği kadar silse de gene içerisine tozu, kiri, her şeyi alıyor yani.
Kabukları soyulan mantarlar kavrulmak üzere ince ince doğranıyor. Bu arada o tenceredeki neydi?
Bu pilavımız.
Sebzeli arpa şehriye pilavımız hazır.
Bu arada bunu
Vallahi fincan kadayıf da kızarmaya başlamış.
senin de gözün bunda olsun Gürbüz.
Gözüm üstünde, merak etme. Kuşkonmazlar olmadı mı hala?
Kuşkonmazlar kondu. Bunu da kaldırdık. Kuşkonmazlarımızı da aldık. Tezgahımız da hazır. Şöyle yavaş yavaş sonlara doğru hızlanıyoruz.
Ve nihayet kremalı mantar için mantarları kavurmaya başlıyoruz. Mantarlardan sonra ne yapacaksın?
Arkasından etimizi yapacağız.
Ana yemekte bonfileyle sunulacak mantarlar sıvı yağda soteleniyor. Hadi itiraf et. Beni nasıl buldun?
Ama Gürbüz, sen hayalinde canlandırdığın gibisin. Ne eksik ne fazla.
Nasıldım hayalinde?
Aynı anlattığın gibi sesinden de yola çıkarak kafamda canlandırdığım birebir kişisin.
Bu arada benden ne istiyorsun söyle bakalım.
Sadece yoğurt alıyorum. Süzme yoğurt.
Al bakalım, süzme ve normal yoğurdunu buraya koyuyorum. Tarator için önceden sotelenen havuçların üzerine sarımsak rendeleniyor. Sarımsaklı havuç. Kremalı mantar için dereotları ince ince doğranıyor. Bu tarifi nereden öğrendin?
Bunu da tarifini çok sevdiğim bir arkadaşım vermişti.
Adı ne?
Vallahi bir aile arkadaşım, aile dostumdu, arkadaşımın eşiydi. O da eli lezzetli bir şeydi. Onu yapınca hatırlıyorum. O da Feyza. Buradan ona da selam söylüyorum.
Doğranan dereotları kavrulan mantarlara ekleniyor.
Hemen ardından bir paket krema ve bir çay kaşığı köri ilave ediliyor.
Fazla atmıyoruz köriyi.
Bence de.
Bir de sonra buğday nişastamız vardı. Onu en son şey yapacağım.
Bonfile çok kolay bir ettir. Zaten tavaya atıp ters düz yapıp pişirecek büyük ihtimalle. Yanında kremalı mantarı yapması da çok kolay. Mantarı koyacak, kremayı dökecek. İkisini birleştirecek yani. Muhtemelen kuru gelecektir. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü kendisini zaten bu konuda da çok becerikli bir insan olduğunu da düşünmüyorum. Aklı başka yerlerde olduğu için yemekleri zaten ben iyi yapabileceğini düşünmüyorum. Amacı farklı zaten beyefendinin.
Havuç tarator için yeşil elmalar dilimleniyor. Vallahi Ermancığım, senin yemek yapamayacağını düşünüyorlar.
Hepsine bir ders vereceğim. Çünkü onların öğretmeniyim ben.
Ve paçangayla sunulacak elma dilimli havuç tarator da nihayet hazır. Sırada ne var?
Sırada
Ay, son 20 dakika. Hemen bonfileleri ve paçangaları pişirmen lazım.
şunu bir bitireyim, kafamdan çıksın.
Vallahi şaka maka bitiriyorsun Erman'ım. Sana yapamaz diyenler utanacak galiba.
Utansın Gürbüz. Oh. Son hareket şey oldu.
Bir kaşık buğday nişastası suyla karıştırılıyor. Kremalı mantara karabiber ve tuzun ardından suyla seyreltilen nişasta ekleniyor. Bonfile etin pişeceği ızgara tava ocakta kızdırılıyor. Paçangaların kızartılacağı tencereye bolca sıvı yağ konuluyor.
Yağ koydum. Kızdırıyorum onu paçangaları.
Bonfile ile sunulacak kremalı mantar ocaktan alınıyor. Bu arada cevizli fincan kadayıflar oldu galiba.
Bunu alıyoruz.
Ne durumda sence?
Şöyle açıyoruz. Şunu birazcık çevirebilir miyiz ya? Şöyle.
Biraz daha pişecekler mi?
Biraz daha olsun Gürbüz bu ya. Etimiz nerede?
Etin buzdolabında tabii ki Ermancığım.
Etin güzelliğine bak Gürbüz ya. Et ya, et olsun, başka bir şey yok.
Bonfile etleri pişirmek için ızgara tavaya zeytinyağı konuluyor. Şimdi bu bonfileleri nasıl servis edeceksin?
Şimdi altı kuşkonmazları koyacağım. Etimizi koyacağım. Eti sonrasında
Peki üstüne ne koyacaksın?
etin üstüne işte mantar sosu yap.
Vallahi çok güzel bir şey olacak galiba. Bugün iyi puanlar alırsın umarım.
İnşallah.
Bonfile dilimleri kızgın yağda pişmeye başlıyor. Kaç parça etimiz var?
14 tane var. Sana 6 tane veriyorum.
İkişer tane demek istedin herhalde.
Ay pardon, herkese ikişer tane. Geri kalan senin.
Bonfile etler ters yüz edilerek ızgara tavada pişiriliyor. Paçangalar bol sıvı yağda kızartılıyor.
Bu arada son 6 dakika. Paçangalar ne durumda?
Paçangalarım da oldu. Az kaldı.
Vallahi neredeyse bütün yemekleri bitirmek üzeresin. Bu arada tatlına bak, tatlına.
Hemen bastım tatlıma.
Cevizli fincan kadayıfların üzerine dökülen şerbetle lezzeti tamamlanıyor.
İsmi böyle afili görünüyor ama yapılışı çok kolaydır. Hiçbir teknik istemiyor. Sadece böyle kadayıfları birazcık tereyağında cevizin içine koyacaksın. Ondan sonra pişireceksin. Üzerine şerbet. Yani şerbetlemesini falan doğru düzgün yapabileceğine de zaten ben inanmıyorum. Ben bu menüyü aşırı derecede basit buldum. Menü çok kolay. Yetişmeyecek hiçbir şeyi yok. Zaten hep sebze. Yani pişmede sıkıntı yaşayacağı böyle aşamalı kademeli hiçbir şey zaten tercih etmemiş.
Vallahi mutfağını bile toparladın. Helal olsun sana.
Limonla şeyi hani yemek zamanı yapacağız değil mi o limonla?
Sadece limon ve yağ koyacaksın değil mi?
Hı o kadar.
Sadece limon ve yağ olduğu için onu sunumdan önce de yapabilirsin. Ve son 1,5 dakika.
Gidiyorum Gürbüz.
Başardın mı?
Başardım ama çok zorlandım Gürbüz. Harbiden yarı ömrüm gitti.
Seni tebrik ediyorum Ermancığım. O zaman doğru giyinmeye. Koş Ermancığım koş.